Başladı mı abi kayda? Tamam. Dur. Ne diyeyim ki abi ben şimdi? Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz beni biliyorsunuz beni diye bir cümlem var. Dur neyse tamam. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni canavarımızı tanıştırmaya geldim. Bilenleriniz vardır. R altı almıştık ama bir türlü video atmamıştık. Yani niye video atmadım onu ben de bilmiyorum ama hani bazıları yorumlarda şey yazıyorlardı. Batuhan abi parayı buldu. <laughs> O yüzden bizi unuttu. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Sadece birazcık kafa tatili yapmak istemiştim. Şimdi sizlerle yeni R yedimizi tanıştıracağım. Üstüne R altı aldık. R altı ile bir adam akıllı uzun video çekmedik. <laughs> R altı ile tanıştıracağım sizi arkadaşlar. Onun haricinde biliyorsunuz ki mavişimiz vardı. Maviş sattık. Maalesef. Her şey bir gün son bulur.
Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır.
Yerine daha ileri geldi ama. R yedi ve R altı. R yediyi şehir içinde kullanacağız. R altıyı da otoban faresi yapacağız. İkisinden de çok memnunum açıkçası. R yediyi daha yeni aldık. Daha dört yüz beş yüz kilometre oldu. Eski motorum da benim R yediydi zaten. Mavisi vardı. Dedim siyah siyah iki kardeş güzel olur. Bu arada çok fazla konuşamayabilirim. Çünkü ilk defa uzun video çekiyorum. Daha öncesinde kaskın açılımını yapmıştım. Şu anda da motorların tanıtımını yapıyorum. Ama bu saatten sonra sürekli uzun videolar gelecek. Akacak uzun videolar. R altı ile mi R yedi ile mi onu oylamalarda sizler belirlersiniz. Öncelikle R altımız iki bin on sekiz model bir motor. Çok yakışıklı, gel ciddi manada karizması olan bir motor. R yedimiz iki bin yirmi dört model, siyah bir R yedi. R yediyi ben şehir içi kullanmayı düşünüyorum. Çünkü çift silindir ve torku olan güçlü bir makine. R altı dört silindir. Şehir içine girdiği zaman artık böyle bir ısınma yapıyor. Diyor ki beni otobana çıkar, bana bas diyor. <laughs> O yüzden onu otobana çıkartacağız. Ama R yedimiz şehir içinde rahat bir şekilde gezeceğiz onunla. Beni şehir içinde R yedi ile görürsünüz büyük ihtimalle. R altıyı çok nadiren görürsünüz. Biliyorsunuz ki beni ben R yirmi beş sürücüsüyüm ve iki üç senedir falan bir R yirmi beş sürdüm. Ondan sonrasında bir R yedi aldım. R yedi bu R yedi değil ama mavi bir R yedi almıştım. Instagram'dan bilenler bilir. O R yedi güzeldi, hoştu, tatlıydı. Yani R yirmi beşten R yediye geçişten sonra R yedi çok güçlü bir makine gibi geliyordu bana. Ta ki dört silindirli arkadaşların yanıma gelmesi sonrasında. <laughs> Ondan sonra çok yetersiz, güçsüz, ne bileyim sesi olmayan bir makine gibi hissettim. O yüzden de dört silindir makine arayışına geçtim. Orada da beni R birler, Z X on R'lar, Z X altı R'lar falan filan dikkatimi çekiyordu. Lakin sadece bir motor vardı, o da R altı idi. R altının temizini bulmak ciddi manada çok zor. Çünkü iki bin yirmide üretimi biten bir motor ve, e, artık hani sahipleri de çok hırçın kullandığı için sahibinden ilanlarında dahi öyle temiz bir R altı bulmak çok güç.
Aylarca R altıyı aramış olabilirim. Ve sonunda R altıyı bulup aldım. Çok temiz aldım hatta. Allah var, ilk sahibi bebeği gibi bakmış. Ben de o şekilde bakıyorum. Hani R altı benim favori motorum dört silindir olarak. altı yüz C C. Hani buna verilecek paraya S bin R R da verilebilirdi. S bin R'la hemen hemen aldığım dönemler, yani bundan yedi sekiz ay önce aynı paraydı. Ama ben R altı istedim çünkü ses, görüntü, her şey beni cazip ediyordu. Benim öyle bir üç yüz kilometre üstüne çıkma gibi bir hayalim de yok. O yüzden R altı okey. Ee, R yedi de dediğim gibi çift silindir, şehir içinde çok güçlü makina. R altı kadar hararet yapmayan makine olduğu için R yediyi tercih ettim. Hem de yakışıklı duruyor. E bir R altı kadar olmasa da şimdi yakışıklı duruyor yani. <laughs> Onun haricinde dostlar, bu iki motoru birbirinden ayıran en iyi özelliklerden biri de R altının çok iyi viraj yapıp R yedinin virajlara biraz daha geri kalması. R altı virajlarda çok daha iyi yatarken R yedi onun bir tık daha gerisinde kalıyor. Onun da sebeplerinden birisi şase yapısından dolayı. Birinin şase yapısı boru şase olduğu için, birininki de elmas şase olduğu için bu daha iyi yatıyor. Virajlara daha güven veriyor bana açıkçası. Ben daha iyi yatıyorum R altı ile. Onun haricinde hmm, ikisinde de mercek far var. Tek sevmediğim yanı şu ortadaki mercek farı, keşke şu aşağıda yapsalardı. R altı gibi çok daha güzel olabilirdi. Yani şuraya bu Yamaha tasarım mühendisi kimse biz olalım abi. <laughs> Şu iki yere koysak daha güzel olurdu bu arada. Onun haricinde yani söylemeye çok bir şey gerek yok aslında. R altının kalkıp da tanıtımını yapamam sizlere. Çünkü iki bin yirmi beş yılındayız ve şu anda R altı üretilmeyeli beş yıl oldu. Onun haricinde iki motoru birbirinden ayıran diğer özellik de R yedinin çok az yakması ve R altının deli gibi yakması. Yani deli gibi dediğimde sekiz buçuk litre falan yakıyor aslında şu anki günümüzdeki motorlara göre de normal sayılabilecek düzeyde. Ama R yedi beş litre, beş nokta dört litre falan yakmakta. R yedinin o yanı çok seviyorum mesela. Bizim hatta R yirmi beş iki bin on yedi model, model motor onunla aynı yakıyor. Bir yandan da o avantajı var R yedinin. İkisinin de tasarım olarak birbirlerine benzediğini söyleyebilirim. Hele ki arka tarafı birebir aynısı. Neredeyse ki aynısı gibi duruyor. Sadece R altınınki birazcık daha geniş. R yedininki birazcık daha küçük. Gel gelelim birazcık R altımıza. R altımız senesi iki bin on sekiz model motor olmasına rağmen şu anki motorlara bile taş çıkartan özelliklere sahip. Daha doğrusu benim gözümde öyle. R altının üzerinde Akrapovic Racing Line egzoz var. Bu orijinal egzoz, egzaplı bir şekilde. Sonda küçük bir susturucusu var. Onu söktüğümüz zaman cayır cayır ses veriyor. Onun haricinde aynalarındaki sinyaller benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Sene iki bin yirmi beş olmuş. R yedinin sinyalleri hala burada mesela. Onu da keşke şurada yapsalardı. Yani R altı ile R yediyi birbirinden ayıran çok fazla özellik var. T C S altı kademeli bir T C S sistemi var R altıda.
Gözleri led. R yedide bir tane ampul katmışlar oraya. R yedinin o yanını sevmiyorum. R yedide G P iki blok var. Kendini ciddi manada kanıtlamış bir blok. R altıdaki blok ise ne bloğuydu bu abi?
Sıralı dört.
Ha, sıralı dört mü sadece?
Evet, onun bu kodu yani şey gibi C P iki, C P üç gibi bir kodu yok.
Ha, kodsuz bir blok.
Kodsuz yani.
<laughs> R altımıza monokapak taktık. Monokapak ciddi manada R altıya çok yakıştı. Yakıştığını düşünüyorum açıkçası. R altı altı bin devirden yedi bin devirden sonra deliren, çıldıran bir makina. Ama R yedi alt devirleri cayır cayır. Gazı şöyle açmanıza izin vermiyor. Direkt tek teker. Ama R altı tam tersi. Alt devirler ölü, üst devirler ise hayvani bir güce sahip. Hatta buna e, en güçlü altı yüz C C dersek bence yalan olmaz. Çünkü benim gözümde öyle en güçlü altı yüz C C motor. O zaman biraz da arkadaşlar yol videosuna geçelim. Biraz da orada konuşalım. Evet dostlar, selamlar tekrardan. Şimdi sıra yolda. Gazlayarak biraz da sizlerle öyle konuşalım. Şu anda R altıyı çıkardım görmüş olduğunuz gibi. R yedi çünkü daha rodajda basamayacağımız için dedim ben de R altı ile gazlayalım. Ki R altı ile gazlamayı cidden daha çok seviyorum. Umarım sesim de iyi geliyordur. Çünkü bayağı bir uğraştım. Yapabildim mi yapamadım mı tam anlayamadım ama onu artık montajda ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi R altının motor arıza ışığı yanıyor. Oradan bize el sallıyor daha doğrusu. Burada da yakıt ışığı var. Yakıt ışığı da yanıyor. Ya bu motorun yakıt ışığının yanmamasını istiyorsanız arkadaşlar yanına bir petrol ofisi tarzı bir yer açacaksınız ki yakıt ışığı yanmasın. <laughs> iki yüz elli N K, dört yüz elli N K.
Ne kadar komik.
Dur bakayım gelecekler mi gaza? Geliyor mu? Vallahi geliyor. Aynadan görüyorum şimdi oluyor. Dur dur dur. Gel gel geç geç kral. Gel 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 bas. Bas. O da mükemmel dedi. N K da arkamızdan bize girecek herhalde. <laughs> Güzel. Çok fazla çift motor sevmesem de Türkiye'de rağbet çok fazla var bunlara. R altı ile gazlamayı cidden çok seviyorum. Sesi aşırı güzel. Yani <laughs> aşırı aşırı güzel sesi var. Anlatılmaz yaşanır derler ya dostlar. Aynı o şekilde sesi güzel. Onun haricinde R yedinin de şehir içinde ısınmamasını çok seviyorum. Geçen seneden beri sürekli YouTube'a video çekeceğim diyorum. Dışarı çıkıyorum. Ya sesi kötü oluyor ya görüntü kötü oluyor. Ondan sonra da benim hiç atasım gelmiyor zaten. Adam akıllı bir içerik çekemedim. Yani uzun video çekemedim daha doğrusu. Reels falan çekiyorum sürekli ama uzun video için böyle hani pürüzsüz olması lazım. Böyle o videoda en ufak bir hata dahi olunca benim o videoya atasım gelmiyor açıkçası.
O yüzden o videoda kusursuz olması gerekiyor ki ben de o videoyu atabileyim. R altı ile sağ şeritten gitmek olmaz bence. Biraz yapıştırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun? Ne yap-, ne yaptın sen şimdi? Bir de böyle dallamalar var ya. Oo! Nasıl uçtu? Cidden rahatladım ya. Bu <laughs> motora binmenin verdiği zevk bambaşka. C S. Severiz. Oynaşır mı acaba bizimle? İnşallah sen gittiğimiz yola doğru gelirsin ya. Sana bir R altının gücünü yaşatırız. Yalnız iyi gidiyor bu arada. O da sağlam gidiyor. Bizim Arda Işık'ın motorunu yakma sebebi de egzaptan ötürü Akrapovic taktık. Bildiğiniz üzere. Ve o da egzap istiyor. Egzap kablolarını da daha bağlamadım. Daha doğrusu bağlamadığımız için de motor arıza ışığı yakıyor. Yurt dışında bu egzap iptal diye bir şey var ya. Bu egzap dediğim şey de sizlere şöyle tarif edeyim. Ee, altı bin devirden sonra, altı bin devirden öncesine kadar diyeyim. Aa dur, şu bizim gittiğimiz yola gelecek herhalde. Sana gel de bir R altının gücünü gösterelim. Kral olur mu? Gelmeyeceksin mi? Vallahi gitti. Gelmedi. Neyse. Egzap dediğimiz mevzu da motor altı bin devire kadar bağırmıyor. Bunun sayesinde de motordan ses çıkmıyor arkadaşlar. Ve bunun sayesinde de ceza yemiyoruz. <laughs> Çok basit. Şu anda egzap kabloları, kabloları bağlı olmadığı için motordan fazla ses çıkıyor ve cezaya tabi olabiliyoruz. O yüzden de diyor ki ardı ışığı yakıyor. Eğer diyor beni bağlamazsan diyor dokuz bin iki yüz altmış yedi lira diyor cezan var, senin haberin olsun diyor. Şimdi diyeceksiniz ki şu anda neden tekere kalkmıyorsun? Tekere kalkmayı çok isterdim ama bu videoyu sadece sizler değil, buradan E G M'ye de selamlar, onlar da izliyor arkadaşlar. O yüzden yasal bir şekilde, düzenli bir şekilde yolda trafikte sürüyorum. Hani videoda böyle sürmek çok sıkıcı açıkçası. Anlattığım gibi R altının viraj konusunu çok seviyorum. Hani viraja gerçekten motor beni yatır diyor. Şu an bile Şöyle şöyle hani yatır beni diyor. Çok fazla şehir içine girmiyoruz R altı ile çünkü direkt gördüğünüz gibi seksen beş derecede şu an bile. Şehir içine girince o derece direkt yukarılara doğru çıkıyor. Burada da düğün konvoyu var herhalde. Konvoya eşlik edelim. Diyorum ki video önce ben şu konuyu şu konuyu şöyle şöyle konuşacağım diyorum ama adam akıllı o video esnasında aklıma gelmiyor birçoğu. Sanırım ben öyle düşüncelerimi yapan biri değil de doğaçlama takılabilen bir insanım. Onu fark ettim. Bunlar ne? Bunlar da G S. G S'ler bayağı çoğalmış bu arada. Her yerde G S görmeye başladım. Şöyle bir yakıt da alsak iyi olabilir aslında. Dur. U T T S diyor, T T S iki diyor. Nereye gideyim ki ben? Oraya mı? Araba girdi al işte. Oraya mı? Geleyim. Bizim konvoycular orada. Takılıyorlar vallahi. Hemen yüz bir derece ol aman. Aman bir yerlerin soğumasın. Bir şey diyeyim mi? Ben böyle çok fena yandım ya. Ama olsun arkadaşlar. yüz yirmi beş C C sürseniz bile mont giyin. Mont hayat kurtarır. Ekipman hayat kurtarır. Ben de giyiyorum. Görüyorsunuz. Asla videodan sonra giymemezlik yapmıyorum. <laughs> Gerçekten bu abi bize benzin verecek misin artık?
A few moments later.
Ne kadar hocam?
Full. Abi senden tek bir ricam var. Depoyu sıçratmazsan çok sevinirim.
Merak etme abi. Tamam.
Eyvallah.
Makine
Makine zımba.
altı.
Biliyor musun R altıyı?
altı yüzlük.
Evet.
Yamaha.
Evet.
Pahalı. Ama makine makine.
Makine harbi makine diyorsun.
Sesi olsun, gidişi falan. Yani hiç sürmedim de pahalı olduğunu biliyorum.
Denemek ister misin diyeceğim de monokabak taktım.
Bende de elektrikli var.
Evet.
Ondan buna bir anda şey yaparsam
<laughs> Kaç görüyor onlar elektrikliler?
kontrol edemeyebilirim. otuz üç falan.
otuz buçuk falan diyorsun. <laughs>
Tamam. Abo.
Aman abi hani damlatmazdın? Söz vermiştin.
Merak etme abi. Tamam. Tamam.
Yeterli. sekiz yüz lira almış bile.
Evet.
Abi ben anlamadım. Ben her hafta geliyorum. yedi yüz altı yüz sekiz yüz.
Ne, elli üç lira oldu ya. Zam geldi ondan.
Abi hep zam getiriyorsunuz siz de ama.
He.
Dur.
Abi makinenin görüntüsü bile apayrı ya.
Abi kartı ben unutmuşum da Q R'da çekeyim.
Buraya abi. Q R mı?
Aynen.
Buraya.
Q R'da bugün. Kartı ben nereye koydum ya? Abi sana bir şey soracağım. İnternetini bir aç da ben şu mobil bankacılıktan gireyim.
Ha, internet mi?
<laughs> İnternetim bitmiş tam yerinde. <laughs> Eyvallah abi bu arada. Teşekkür ederim. Şu değil mi?
Yok, e, Y yirmi iki S olacak. Evet, şu. Aynen.
Ne yazayım abi?
Küçük harflerle
Yaptım abi. Temassız onayla. <clears throat>
e, tam kız, kız düşürme e, makinesi.
Bu mu? <laughs> Evet, tam, <laughs> tam öyle ama biz şeyiz yani abi. Kız düşürmek için değil, motoru sevdiğim için şey yapıyorum.
Evet. Sen düşürüyorsun falan demedim.
He.
Genel olarak.
Evet. Teşekkür ederim bu arada internet için de.
Eyvallah.
Sana bir kahve borcum var, kahve ısmarlayacağım. <laughs> Eyvallah, görüşmek üzere.
Eyvallah.
Şey diyeyim mi, ben az önce ne yaşadım ya? R altın var. Benzin almak için internetin yok. Kartım da yok. Kartı da evde unutmuşum. Ben çok kart kaybeden biriyim bu arada arkadaşlar. Kart bana göre değil. Allah'tan R altıyı telefonu falan kaybetmiyoruz. Bir aralarda çok önceden oldu da bu mevzu. Bir dört beş sene önce falan e, beyaz bir Pulsar'ım vardı. O motorumu çaldırmıştım. Onun da hikayesini başka bir videoda anlatırım artık. Yani bugün çok konuştum herhalde. Umarım başınızı şişirmemişimdir. Ya da konuşamadıysam da kusura bakmayın arkadaşlar. İlk videonun günahı olmaz derler. Bundan sonraki videolarda daha akıcı konuşmaya özen gösteririm. Yani genelde ben doğaçlama yapabilen bir insanım. Böyle işte konuşacaklarımı kurgulayayım edeyim bana göre çok değil arkadaşlar. Şöyle boşa alayım. Benzin işaretimiz de gitti ama şu ışık benim canımı çok sıkıyor. Seni de en kısa zamanda halledeceğim. Ya egzabını iptal edeceğim ya da egzab kablolarını bağlayacağım senin. Büyük ihtimalle kablolarını bağlayacağım. Polis abiler öperler yoksa. Yandım bu arada ya. Adana sıcağında mont bir şey değil mi? Hiç çekilmiyor. Allah'tan T C S denen bir şey var sende R altı. O da olmasa bizi savuracaksın herhalde altından. Bak şu shifter sesi var ya. Beni benden alıyor bak şimdi arkadaşlar. Bak geliyor, izle. Bak patlayacak. Evet. Evet, evet. Çok güzelsin sen, bir şey diyeyim mi? Harbiden çok güzelsin.
Sana değer verdiğim kadar bir kıza değer versem şu ana kadar evlenmiştim herhalde R altı. Bugün de pazar günü arkadaşlar. Tam böyle herkesin cıvıl cıvıl olduğu, dışarıda olduğu günlerden bir gün. Aman, aman aman aman. Ortaya bizim için boşluk bırakmışlar. Canım arabacı arkadaşlarım. Eyvallah, seviliyorsunuz. Bir dakika, şuradan geçemez miyiz acaba? Tamam, okey. Geçemez miyim şuradan? Geçerim bence. Oo. Bence ben buradan geçemem ya. Çok dar. O arada sıkışırım. Oh. Evet, motor da yüz üç derece oldu arkadaşlar. Şu anda diyor ki beni artık şehrin içinden çıkart. Şehrin içine gireli bir on on beş dakika oldu ve yüz beş derecede. Şu anda da fanını açtı zaten. O yüzden şehir içi R yedi candır diyoruz. R altıyı otobana bırakıyoruz. Otobana salıyoruz arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.